Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir Doors oyunundayız ve bu Doors oyununda diğer insanları trolleyeceğiz. Peki nasıl trolleyeceğiz diye geçeyim. İlk olarak ben editte göstermişimdir. Basıyoruz buraya. Daha sonra burada admin panel gösteriyor. Burada disable gösteriyor ama ben bunu enable yapıyorum ve bu sayede admin panelim oluyor. Yapamıyorum. Yapamıyorsunuz. Heh. Zor oluyor. Tamam, şimdi admin panelimiz hazır. Şimdi de geçebiliriz oyuna. İlk olarak birilerini bulmamız gerek. Bakalım. Bir kişi girdi. Bir kişilik. En az iki kişilik girseler olur. Ben buraları editte keserim. Ya da hızlandırırım ben burayı. Şimdi bekliyoruz. Aa, 3 kişi mi girecek? Ha, yok. Girecek mi? Nereye girecek acaba? Aa, biri girmiş basayım. Tamam. Başlayalım. Loading. Şurada az 9. He, bu arada görmüşsünüzdür, orada anahtar çıktı. O anahtar VPN'in açık olduğundan. Diğer oyuncuyu bekleyelim. Tamam. Tamam, şimdi şuradaki göstermişimdir editte. Bayağı edit yapacağım. Bu da admin komutları kullanıyor. Admin komutları kullanana karşı admin komutlu ya panel diyeceğim, şuraya komut diyeyim. Dur. Dur. Dur dur. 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 Hep karanlık çıkıyor, bir dakika. Şuraya Allah. Şundan bir bayağı alalım. Daha sonra bug'lı olduğu için şuradan Generate Guiding Light'tan Allah. Hepiniz. Allah Allah. Koş koş. Şimdi ben şu köşede duracağım. Hemen troll çağıracağım bir sürü. Şuradan spam yapacağım. Tamam. Ama bu da geldi.
Tuzağıma düşmedi. Ben de ESP açık ki görürüm. O çağırırsa. Allah. <laughs> Tamam, burayı trolledik. Şimdi çıkabiliriz. Tamam. Buradan şunu. Bu arada ben VPN'le giriyorum ama siz farklı hesaptan girin, ben de farklı hesaptan giriyorum. Ban yeme riskimiz olabiliyor. Yani konuşamadım da yani şunu demek istiyorum. Ban yeme riski. Hesabınız silinebilir, banlanabilir. O yüzden siz farklı hesaptan kurun ya da farklı yedek hesabınızdan oynayın. Evet, şimdi kaç dakika olmuş? 4 dakika gözüküyor da ben bunu editte kısaltırım. Aa, ben buraya girerim. Burayı da trollerim. Ama nasıl trolleyeceğiz? Burası daha zor. Nasıl trolleyeceğiz? Bunlar admin komutları bilir. Admin paneli. Ya hep panele komut diyorum da. Panel değil, komut dediğimde panel diye anlarsınız. Aa, bu şey ayarlıyor. Bak. Ben direkt şunu bir sürü yapıştırıyorum. Daha sonra kendime hız vereyim şöyle. Set speed boost'a 25. 2 4. Ama ben de açık değil. Full bright ESP şunu. Şöyle kapat. Allah. Aha. Dur ben buradan troll falan çağırayım.
Kendimi trolledim. Böyle bir şaka olabilir mi? Kendi kendimi nasıl trollemeyi becerdim? Chatten bir şey mi yazdı? Bu da çıkmış ki.
Ha, orada duruyor işte orada. Ben kendi kendimi nasıl trollüyorum? 4 dakika ne oldu bu? Ben hala kendimi sorguluyorum ya. Kendi kendimi öldürdüm. Dolaba girmiş o da. Bir de Hyde var. Hyde yüzünden de dolapta çok fazla kalınca attı. Attı dolapta. Üstüne oraya saklanmış. Bir de üstüne troll. Alo. 7 dakika son bir troll yapıp.
Son bir trolü yapıp daha sonra videoyu bitireceğim. Kısa video oluyor zaten benim kanalda. Ne diyorum ben, Minecraft serim var. O dünya hala duruyor ama çekmeye üşeniyorum video. <laughs> Bu niye duvara yapışıyor? Evet, oraya gir. Hadi nereye giriyorsunuz da ha? Alo, ben nereye girdim? Dur şuraya ha.
Bunu admin komutları gireyim mi acaba ya? Acaba mi? İyi.
Ya şey almışım, el feneri ne iş yarayacak? Ben buradan full bright'ı açarım ki. Ya Allah. Ay spamladılar. Şuradan crucifix al. Crucifix işte. Crucifix. Şöyle. Tam bastık. Ve tam girişi ice basmışlar. Dur şurada. Trololololololololo. Ha, bu ölmüş. Ha, bu revive'ladı mı? Sanırım kendini revive'ladı ya bu. Ha, diğeri de revive'layacak değil mi? Yok, trolleyemiyoruz, trolleyemiyoruz. Dur, o zaman ambush çağırırım. Abartı oldu da.
Ambush çağıramadım. Beni killedi bu. Beni killedi. Ya bu öldürdü. Birini trollemeye çalışırken bu beni trollüyor. 11 dakika olmuş. What? Zaman su gibi akıp geçiyor. Zaman su akıp gibi geçiyor. Ne? Bu arada video bitişi yapacağım da bir dakika şurada yaparım. Şimdi ilk olarak hangi VPN'le girdiğimi söylüyorum. Warp'la girmiyorum. Çok kişi Warp kullanıyor ama ben Warp'la girmiyorum. Proton VPN üzerinden Roblox'a giriş sağlıyorum. Ve sadece şunun uyarısını yapayım. Hollanda konumuna bağlanabiliyorsunuz. Diğerlerine bağlanmak için para falan ödemeniz gerekiyor. Ben parayı falan ödemeden Hollanda'dan bağlanıyorum. Ve gayet de çalışıyor. Google'a IP adresim yazın. Daha sonra IP adresi ya da ip-adresim.net yazın. Orada IP'niz yazıyor. Siteden biraz aşağı kaydırdıktan sonra IP konumunu göster diye tuş var öyle sanırım. Ben buraya fotoğraf falan koymuşumdur ya da koyamamışımdır. Editte koyamıyorum ben fotoğraf. Neyse. Ondan sonra oradan basın. Oradan Hollanda'dan gözüküyorsunuz. Şimdi konuşmamı yaptığıma göre video bitişi geliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Ha bu arada şurada sağda falan işaret mi ne etmişimdir. Baya uzun edit uğraşacağım. Kardeşimin kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.